Ben biraz memleketin ahvaliyle ilgili konuşmak istiyorum. Yani sosyolojinin ve psikolojinin teması daima dünyanın her tarafında, her vakit yakın temasta olan iki bilimdir. Kimi vakit bu temas daha da yakın hale gelir. Hatta yani coğrafyada son onlu yıllar itibarıyla bir yarılma var. Ve bu yarılmanın da bir takım yansımaları var. Ha desem borderline bir toplum haline gelmiş durumdayız. Bu şu demek, iki tane yaka var. Aralarından da deniz akıyor ve geçiş yok, köprü yok, vapur yok, yüzmek bile yasak. Yani yüzemiyorsun, bir yerde boğulup kalıyorsun. Birbiriyle teması olmayan iki büyük ahali bir arada bir millet. Şimdi benim gençliğim, hatta ilk yetişkinliğim, çocukluğum hiç bu şemaya sahip değil bu topraklarla ilgili. Ben hiç muhafazakar bir dünyada büyümedim ama muhafazakar akrabalarım, mütedeyyin ebeveyn arkadaşlarım ve hatta kendi arkadaşlarımı hatırlarım ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Birbirinin hayatına değebilmek, birbirini dönüştürebilmek, iyi kötü doğru ve bir arada yaşamak için bunun çok kıymetli olduğunu hepimiz biliyoruz ki aslında zaten bu toprakların dokusu da böyle, tarihi dokusu da böyle. Fakat an itibarıyla bölünmüş iri bir toplum var. Öyle bir hal ortaya çıktı ki siyasi tercih sosyolojik ve psikolojik olarak insanların varoluşlarının önüne geçti. Yani şimdi ben mesela benzer siyasi görüşte olmadığım arkadaşım yok. Bunu şaşırtıcı, sağlıksız ve aynı zamanda uygunsuz buluyorum. Ve bunun çok bana ait bir dert olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü siyaset takım tutmaya doğru döndü ya. Yani Galatasaraylıysan ölene kadar Galatasaraylısın kardeşim. Dönüş yok, değiştirmek yok, geçilmez yani oradan oraya. Şimdi siyasi yönelim ve tercih ise bir durumdur ve bayağı pozisyon değiştirebilir. Ama sen toplumu böyle itinalı bir splitle ikiye böldüysen ve o bölgeden o bölgeye geçiş yoksa herkes kendi bölgesinin fanatiğine doğru eni konu dönüşür. Ve geldiğimiz yerin burası olduğunu düşünüyorum. Bunun felaket bir dram olduğunu <laughs> düşünüyorum. Ve aslında son yıllar itibarıyla bunun daha da keskinleştiğini, bir siyaset yapma yöntemi bu. Yani elbette ki her isteyen istediği gibi siyaset yapar. Ama bizim de bir doğru okumamız lazım yapılanı diye düşünüyorum. Yani biz tarihi olan, gelenekleri olan, yenilikleri olan bir topluluğuz, bir toplumuz, bir milletiz. Ve kendi içimizde de birbirimizle Kurduğumuz ilişkiler var. Ve bu ilişkilerin daima siyasi tercihin önünde varoluş dinamikleri var. Yani komşu olmak, tanış olmak, ahbap olmak, çocuğumuzun arkadaşı olmak, aynı yerde çalışmak, bir sürü, bir sürü, bir sürü dinamik, iyi anlaşmak, beraber kahve içmeyi sevmek, dedikodu yapmayı sevmek. Şimdi burada öyle bir hal ortaya çıktı ki insanlar birbirine pek az değebiliyorlar. Benzerler birbirine değiyor. Bir, iki, azıcık sert konuşasım var. Sosyal mecraların vasatlığı çok arttırdığını düşünüyorum ben. Şimdi vasatlık hep vardı ama bu kadar alkışlanmıyordu. Vasatlığın özel olarak alkışlandığı, daha popüler ve önemli olduğu bir dönem yaşamaktayız. Ve kalabalıklar kalabalıklaştıkça ve o kalabalığın mutlak dahlinde oldukça vasatlaşırsınız. Ve tabii şimdi kalabalıklar daha kalabalık. Bunlar toplumsal olarak sıkıntılı. Yani her iki ahalinin de depresif olma ihtimali var. Her iki ahalide, her iki yakada, yani burada Avrupa yakasıyla Anadolu yakası diyelim. Arada geçiş yok artık. Yani bir yakadakiler ve bir yakada. Uzaktan el sallayabiliriz birbirimize. Birbirimizin ne düşündüğünü bile doğru düzgün bilmiyoruz. Ne hissettiğini bile bilmiyoruz. Yani o kadar uzaklaşmış durumdayız gerçek gündelik hayatımızda. Yani bir grup öbür grubu öcü olarak, kendi hayatının felaketleştiricisi olarak görmeye başladı. Bu siyasi erk ile, her türlü siyasi erk ile, yani iktidarla, muhalifle, az muhalifle, çok muhalifle ilişkili olan paternin dışına doğru çekmemiz gerekiyor bizim kendimizi. Onlar birbirlerini yiyebilirler. Onların ilişki kurma biçimleri felaketleştirme ve düşmanlaştırma üzerine. Çok açık gözüküyor bu. Ve bunun da bize yansıyan yanlarında aklımızı başımıza toplamamızın gerekli olduğunu düşünüyorum ben. Yani aynı insanların aynı insanlarla ilişki kurarak oluşturdukları topluluğun adı millet değil. Başka bir hikaye. Aynı yerlerde oturmaya başladık. Bakın bunlar çok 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 sıkıntılı. Ve aslında toplum mühendisleri mi bu kadar itinayla çalıştı bilmiyorum ama son yıllarımıza baktığımızda böyle çok itinalı bir ayrım var ortada. Aklımızı başımıza toplamamız gerek. Yani burada siyasi görüş başka bir hikayedir, hayat başka bir hikayedir, hayatın sosyolojisi, hayatın psikolojisi başka bir hikayedir ve siyasi ortaklık da takım tutmak değildir. Fanatiği olunmaz, daima dönüşüme ve değişime açıktır her yönde.